Aslında e, buradaki başkanlarımızla.
Birlikte şehrimizde nasıl güzel bir çalışma ortamı oluşturabiliriz? Hangi alanlarda birbirimizle işbirliği yapabiliriz şeklinde bir gündemle bir araya gelelim istedik. Bu yoğun tempoda bu üniversite başarıları işleyişi içerisinde inşallah sizlerle birlikte nasıl başarı kazanabiliriz, neler yapabiliriz bunları sizlerle istişare etmek istiyoruz. Karabük Üniversitesi ile birlikte Karabük şehri büyüyecek. Ne gerekiyorsa üniversite olarak yapmaya hazırız. Şu anda altyapımızı size hizmet verecek hale getirmiş ve kurmuş durumdayız. Ya bu toplantıyı da bugün yapmamızın nedeni o. Şu anda size destek verecek çok güçlü bir altyapımız var. Yeter ki lütfen bunlarla ilişki kurun, iletişim kurun, bunlarla birlikte çalışalım. KASEM diye bir yapı kurduk. Buna özellikle e, sizlerin desteğinizi ve ilgisini istiyoruz. KASEM'de dünya çapında eğitim veren bir yeni yapı kurduk. Çok gelişmiş bir sistem oluşturduk burada. Hem online hem yüz yüze eğitim vereceğimiz iki bine yakın eğitim bulunan bir sistem kurduk. Dolayısıyla burada e, sizlerin personelinizin ihtiyaç duyacağı ya da e, alanınızdaki arkadaşlarımızın ihtiyaç duyacağı her türlü eğitimleri bulabilirsiniz.
Diğer sivil toplum kuruluşlarının da bence meslek gruplarıyla, üyeleriyle bir araya gelip nasıl üniversiteden faydalanırız diye bence düşünmesi lazım. Çünkü üniversitemiz gerçekten bu hizmeti ücretsiz, e, gönle dayalı esas şeklinde e, sunuyor. Birçok firmayla, demir çelik firmasıyla da e, protokol imzaladı. Sadece Karabük'ün özelinde de değil, çevre illerimizde de bu hizmeti veriyor. Bence çok güzel bir şey. Ben takip ediyorum hocam. Karabük'ün dışında da birçok e, sivil toplum kuruluşuyla da ön protokol imzaladınız. Bence bu da çok e, güzel bir şey. Bunların sayısının da artması lazım.
Tabii üniversitenin başarılı olmasından biz Karabük halkı olarak çok gurur duyuyoruz. Biz bir işbirliği yapabiliriz. Seracılarımızı getirip ilaçlar satılabilir falan onların da bilgilendirme toplantısı yapılabilir. Çünkü üniversite burası.
E, bu çalışma, bu güzel çalışmalarınızı, bu akademik çalışmalarınızı, bu başarılarımızı etkin bir şekilde tüm Türkiye'ye duyurmamız lazım diye düşünüyorum.
KAPGEM Think Tank kuruluşu fikrini çok beğendim. Çok yerinde. Bunun dünyada gelişmiş ülkelerde çok güzel örnekleri var ve hem o şehre hem ülkeye çok ciddi katkılar sunuyorlar. Karabük Üniversitesi'nin burada bu şehirde, şehrimizde olmasından fevkalade derecede çok memnunuz.
Yabancı öğrencilerin burada Demografik yapıyı değiştirdiği ya da suç oranını arttırdığı gibi bir durum asla söz konusu değil. Ben hani bu baro başkanı olarak adliyede her gün adliyede gününü geçiren biri olarak söyleyeyim. Böyle bir kaygı taşınmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Ee, bütün olumlu şeyler duydukça biz gururlandık. Allah razı olsun. Ee, olumluyla, olumsuzla Karabük bizimki. Biz sonuna kadar esnaf odası olarak, camiamız olarak sonuna kadar yanınızdayız.